Balkanların üstüne kara bir sis çökmüş, gökyüzü öfkeli, toprak sessiz ve o sessizliği yaran nal sesleri duyuldu. Osmanlı atlıları köye girdiğinde herkes biliyordu. Artık kader birilerini çağırıyordu. Anneler ağladı, babalar başını öne eğdi. Ama o askerlerin bakışında merhamet yoktu. Onlar devletin emrindeydi ve o gün bir çocuk seçildi. Marko, küçücük bedeni titredi ama gözleri parladı. Çünkü o farkında olmadan imparatorluğun geleceğine adım atıyordu. İstanbul'a getirildi. Korku dolu geceler, yabancı diller, sert eğitimler. Ama zamanla o korku çeliğe dönüştü. Diz çöken çocuk artık dimdik ayakta duran bir savaşçıydı. Artık adı Marko değil, Mehmet'ti. Kılıcı elinde, kalbi imanla dolu. Savaş meydanında gökyüzüne doğru haykırdı. Ben artık bir esir değilim. Ben Osmanlı'nın askeri, Allah'ın kılıcıyım. Ve o an gökyüzü gürledi, toprak titredi. Bir milletin kudreti o çocuğun yüreğinde yankılandı. Kader onu aldı, tarihin kalbine yazdı. O artık bir yeniçeriydi ve geri dönüş yoktu.